Doruğa çıkmalı. Yüzünde var buse ve meltem, en gerçek ve saf hisleri o siyah çatan gözlerle ifade eden. Saçlarıyla rüzgarla savaşmış, gecelerden yalnız ayrılmış. Gözlerin, ah gözlerin bir şeyler anlatıyor. Sanki devrimden bahsediyor. Sanki hep bir karşı koğuşlarla mutluluğa özlem duyuyor. Göz kapakları şiş, öpmeli göz altından bir su şişler gibi. Hayatın haksızlığına atılan sert tekme, mutluluğun tende birleşmesi. Öpmeli usulca göz kapağını, acılarını, kirpiklerini, uykusunu öpmeli. İsli ve sisli bir gecede karanlığa atılmalıyız ve yok yere aşktan yok olmalıyız. Işıltın yardım etmeli ve yürütmeli bizi sonsuz gecede ve saf aşkta en acımasız dünyada bir kedi gibi halinden memnun, aşka doğru doruğa çıkmalı ve aşktan yok olmalı.